Yo, DJ, put a nigga back to the record, baby, and give me this right now.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Apex Legends oynayacağız sizlerle birlikte. Ben demiştim yakında Apex Legends indirebilirim ve oynayabilirim diye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 20 seviyeyim. Sizinle birlikte dediğim gibi Apex Legends oynayacağız. 590 crafting metalim ve 10.200 Legend tokens'im var arkadaşlar. Apex Legends serisi gelebilecek artık. Bir de yeni sezon gelecek arkadaşlar bildiğiniz gibi. Yani gelebilir, büyük ihtimal gelecek. Onun da videosunu çekebilirim ileride. Şimdi hemen maça geçip videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi maça başladık. Bu arada yanımda Berke var. Hoş geldin Berke.
Bulduk. Ben atlıyorum, sen atla.
Kanka nereye atlasak?
I'm the jump master.
Ben fazla bilmiyorum ama şu ortaya atlayalım.
Enough lying around, we drop it.
Eskiden bu arada çok oynuyorduk arkadaşlar. Eskiden zaten ben Berke ile oynuyordum. Bayağı eskiden. Ben buraya daha eskiden atlamıştım yani.
First blood, good thing it's not us.
Önceden oynadığımda. Hani burayı birazcık biliyorum. Ya.
Ne oldu?
Buradan çıkamıyorum. Bu arada arkadaşlar yani benim için yani birazcık güzel bir oyun. Parkur yapma açısından çok iyi bir oyun. Böyle bir yerlerden falan tırmanabiliyorsunuz. Bir de FPS'ten ya. Yani parkur açısından bayağı mükemmel bir oyun.
Kanka o zırh çok iyi.
Oo, epic. Dur. Bu arada arkadaşlar bu oyunda favori silahım R99. R99 diye bir silah var o. En sevdiğim diğer silah da tabanca R46.
R46 değil. R45. Ve o mor zırhı almadın sen hala, biliyor musun? Ha, almışsın.
Şu anda aldım da. Kanka ben yerden az önce kırmızı bir şey buldum.
I need light ammo.
Ne bulduğumu bilmiyorum ama. Kırmızı bir şeydi.
Oğlum duymuyor musun sen lan?
Neyi?
I-99 heal diyorum.
Ha lan silah işaretlemişsin, görmedim.
Bir de orada şey var. Burada Phoenix var.
Lan o benim favori silahım değil mi?
Evet. O yüzden işaretledim.
Bir dakika, bende aynı silahtan iki tane mi var? Ha yok.
Kanka bak şurada. Orada Phoenix de var, al onu.
Phoenix şu mor şey basan.
Aa gel şu adamlar da geliyor.
Kalkan basılan şey mi?
Mor mor. Mor mor.
Tamam.
Aa bir tane daha buldum aynen, ben aldım.
Ha, dürbün iyi mi?
Gel yanıma çabuk, koş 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 koş.
Ya biraz. Bu arada dur be. Arkadaşlar bu arada silahın kaplaması nasıl? Ya bence güzel. Şu R46 dediğim tabanca var ya arkadaşlar. Bende onun bir kaplaması var. Mükemmel bir şey.
Kanka oraya 45 hatta var bak. Burada.
Burada buldum. R45. Aa buldum. Tam şu anda oyundaki en sevdiğim silahlar bende. Arkadaşlar kaplamayı görüyor musunuz? Durun şimdi bir dışarı çıkayım, burada bak. Gördünüz mü? Böyle bir şey arkadaşlar.
Half the squad's left.
Ay ben çok sevdim. Kaplama da silah da bayağı iyi. Bu arada arkadaşlar oyunu fazla bilmiyorum. Yani önümde güzel silah varsa alamayabilirim belki.
Gel.
Yani çok fazla bir şey bilmiyorum.
Buraya lootlamışlar Allah.
Şimdi diyeceksiniz 20 level olmuşsun, yani bilemiyor musun diyeceksiniz. Ben eskiden bu kadar level kastım. Tabi yeni baş... Bu ne bu arada?
Gel gel.
Aa hasar yiyor lan.
Gel gel. Onunla uğraşma gel.
Tam geliyorum. Bu arada arkadaşlar bu oyunun şöyle bir kötü yanı var. Bu oyunda ben hariç diğer herkes eski sezon oyuncusu olduğu için, aslında ben de eski sezon oyuncusuyum bunda ama eski sezonda fazla oynamadım. Yani abartılı bir şekilde oynamadım. Burada herkes 100, 200, 500 levellerde ve herkes eski sezon oyuncusu.
You hear that?
O nasıl koşmak ya?
There's a care package coming down.
Bu ne? Bu bir şey veriyor galiba. 25 tane bir şey kazandım. Mavi bir şey.
Ya boş ver onu.
Ha, o bunlardan bir şey almamı sağlıyor. Bende kaç tane var? 30 tane varmış.
Ya. Ah, R45.
Buradan ne alayım?
Gene R45. Bir de right arm.
Kanka buradan bir şey almamı istiyor musun?
Yok. Kendini alacaksan alamam. Ben seni seviyorum.
Ne alsam ki?
Kanka ya bilgisayar oynama. Oynama lan bilgisayar.
Ben de diyorum ne oluyor?
Lan ben oynayacağım bilgisayar. Heh. Lan oğlum lan öldüreceğim lan adam. Lan PUBG oyunum lan oğlum öl lan lan ölmüyor adam ki ya. Adam ölmüyor. Şuna bakayım. Lan adamlar ölmüyor ya. Çıkıyorum ben.
Kanka bir şey almamı istemiyor musun? Gideceğim.
İstemiyorum ben aldım zaten alacağım.
Tamam.
Dur bekle. Şöyle.
Aa, aynı silahtan bir tane daha buldum lan. Bala bak. Harbiden bak böyle bir şey var ha gerçekten. Videonun şeyi. Yani videodayız diye böyle ballı olmam. Ne çağırdın lan?
Kanka alamazsın sen, ben alacağım onu.
Ha.
Ben işaretlersem alabilirsin. Bekle ben bir tane daha bir şey.
Ben de şu senin aldığın şeyden aldım. Knockout Shield mıydı neydi? Şu altıgen mor bir şey vardı ya. Ondan ben de aldım. Yuh lan yuh, sen kaç tane buldun ondan? Bu arada arkadaşlar bu oyunda dost ateşi yok.
Sadece onu bloklayabiliyorsun yumruk atarak.
Yani vurabiliyorsun sadece. Kanka bu ne, bak burada Happy Holidays yazıyor. Bu ne?
O sende yok kanka. Yılbaşında geldi o.
Hı.
Bedava.
Tamam.
Gel gidelim.
Geldim. <sighs> Bu arada drop'umun süresi gelmiş, atayım mı?
Gel kanka. Şuraya.
Nereye?
Bak gel şuradan çık. Şuraya.
Ya.
Adam kaldırıyorlar.
Hı.
Şuralarda adam var biliyor musun? Şuralarda. Bak işaretliyorum oralarda adam var.
Ya çömelince silah böyle sola yamuk tutuyor ya, sinir oluyorum ya.
Alan ya bu daha güzel.
Lan!
Kanka bende 100 milyon tane mor bir şey var ama hiçbirini kullanamıyorum.
Kanka.
Benim envanterimde kaç tane mor şey var biliyor musun?
Kaç?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane.
Bunları neden taşıyorsun?
Bilmiyorum. Gel atayım sana. Zaten kullanamıyorum kanka.
Gel şuraya. Gel şuraya.
Kanka bu hangi karakterin özel gücü bu arada?
O benim özelliğim. Ultim benim o.
Ha. Çok işe yarıyor. Ha şu L1 R1 olan yer mi?
Lan çıksana artık şuradan.
Buradan çıkılıyor mu ki?
Evet. Çık.
Yo.
Ya kanka ya bak. Kanka ya X'e basılı tutacaksın.
Ya.
Heh. Hadi at bakayım bana.
Neyi? Ha.
Mor şeyleri. Kanka bu ne ya? <laughs> Ya git ya.
Başka mor. Bir de shield var ama onu atamam.
Gidelim gel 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 gel. Hop. Wow, uçuyorum. Kanka şurada deck box var.
Allah.
Bir şey yok gelme.
Uhu, biri sıkıyor.
Ah!
Buradan da çıkılmıyordur. Oha. Oha, Lifeline değil Spider-Man mübarek. Bu ne lan?
Oğlum sen neredesin? Ya benim.
Arkanda.
Ah!
Kesinlikle.
Adam mor şıktı.
Kaçalım bence.
Bence de.
O zaman hadi let's go. Kanka eline silah almayınca daha hızlı koşma diye bir şey var mı?
Oh, kaç kaç kaç. Daha hızlı koşma sadece bende var. Benim özelliğim o. Bak senden daha hızlı koşuyorum.
O zaman aga be, bu boruyu hatırlıyorum. Eskiden NBS ile oynuyorduk bunu. Bayağı eskiden. Hatta o şey almıştı, şu portal açan karakter. L1 R1'ini basmıştı burada.
Right, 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 right. Os. Ne yapacağız? Geçemeyiz kanka, geri dön, geri dön. Geçemeyiz, orada adam var.
Alan geliyor. Bura kırılmıyor değil mi? Yok.
Hı. Dur şunu basayım.
Hayır onu basma. Shield falan bas.
Shield'ım yok ki.
O zaman onu basabilirsin de bana heavy ammo lazım, bir de battery lazım.
Cam basma her şeylerim sıfır ama sadece şey var.
Gel.
Phoenix Kit.
Bana heavy ammo var yani mavi şey lazım bana. Mavi mermi.
Phoenix Kit'i basayım mı? He?
Bana battery lazım, battery.
O ne ya?
Bak şundan lazım bana. Bak.
Shield battery here.
Bana ondan lazım.
Bende hiç yok ondan.
Gel gidelim yavaş yavaş. Şuradan. Oh no no no. İkide bir özelliğim de oluyor. Çünkü bu benim özelliğim. Ya da buff. Oh lo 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 lo. Koş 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 koş. Lan bir dakika lan. Benim heavy ammo lazım bana abi. Heavy ammo yok mu ya? Hiç mi yok? Hiç mi yok?
Well done, using a Phoenix kit.
Phoenix mi bassın? Tamam bas ya.
Yani kanka yani oyunu fazla bilmiyorum.
Gel şuraya.
Ne bileyim şimdi bastım.
Coming down.
Gel gel. Gel sana bir shield vereyim. Al abi. Al abi. Al bunların hepsini kanka.
Tamam.
Kanka bunları al. Çabuk hadi hadi. Al istersen şunu da. Al şunları da. Sizin işleri alacağım mı?
Ay yuh yuh.
Almak istemiyor mu? Tamam ben alacağım. Gel gidelim. Burası adam.
Şu anda benim kaskım ne? Varmış. Allah! Oh!
Ne oldu?
Oh! Oh!
Ne oldu lan?
Şurayı atladım tamam mı? Buradaydım, buraya tutunarak çıktım. Ne yapıyorsun?
Tamam. Adam var, adam var.
Oha! Tekrar yapacağım. Tekrar mı?
Yapma şimdi bir düşeceksin. Tek direkt seni kaldırmak zorunda kalacağım.
Yok kanka yok.
Ben oradan düşerim oğlum. Benim şansım yok orada. Düşerim ben orada. O yüzden denemiyorum.
Kanka ben bir daha deneyeceğim ve düş.
Düşmedim inşallah. Tamam ya. Ya kanka neden yapıyorsun ya? Neden <laughs> yapıyorsun?
<laughs> Ya kanka kaç kere düşüyordum, ne yapayım hadi. Kurtar beni, beni kurtar, beni kurtar.
Nasıl kurtarayım? Adamlar geldi bir de. Sebep neydi bunu yapmak için yani? Bir de aşağı düştüm yani. Bir de yukarı çıktı şeyin için.
Ya kaldırsana.
Bir dakika dur, adam var.
Alo.
Hadi geliyorum. Nerede seni kaldıracağım? Ama kaldıracak yer yok. Kanka seni kaldıramayacağım.
Nasıl?
Kaldıracağım yerler hep kullanılmış. Bir de alanda kaldı kaldıracağım yerler. Seni nerede kaldıracağım ben? Kanka seni kaldıramayacağım ama kaldıracak yer yok çünkü.
Kaldırılacak yer mavi yerler değil mi haritadaki?
Evet. Bak şu da vardı. Bak bunu kullanmışlar.
E tamam oğlum, ilerinde var.
İlerinde de alan var, alan.
Hayır, alanın içerisinde.
İşte alan içerisinde ve alan çok vuruyor. Round 3'teyiz.
Abi o anlamda değil. Şu anki senin olduğun gibi alanın içerisinde.
Nerede? Oğlum şu değil, şu değil bak. Şurası yani o drop.
Ha.
O drop oğlum.
Beginning ring countdown.
Ya kanka niye böyle bir şey yaptın ki sen ya?
Kanka bilmiyorum. Düşelim birkaç kere sonra da deneyim dedim. Olmadı. Neyse bir şey olmaz. Ne oldu kanka, El Fatiha mı okuyorsun?
<laughs> Evet. Ne adam ya?
Chest'i açsan oradaki.
Ay yok, orada adam vardır. Alan küçüldü oğlum.
Adam olsa chest'i açardı. Senin silahında mı kaplaması o yoksa benim silahın kaplaması o mu diye. Sende de bu var.
Senin silah kaplaması.
Mor bir şey vardı yerde.
Disco disco.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
<laughs> Çıkayım ben merdivenden.
Arkadaşlar bu arada demeyi unuttum. Aşağıdan like ve yorum atarsanız sevinirim. Bir de abone olursanız.
Aa drop. Oğlum sıfır levelli gibi hissediyorum kendimi. Aa drop diyorum ya.
<laughs> Aa, drop.
Biliyorum zaten burada drop olduğunu. Aa güzel bir şey. Oha! Alayım ben bunu. Ben de baba hadi görüşürüz. Şuradan bir düşüyormuşum şimdi var ya. <laughs> Bye bye heavy amla. Bye bye. Hadi görüşürüz. Evde. Hadi evde. Şunları alayım. Bir de gideyim. Şunu alayım. Bir de gideyim. Seni unutmayayım tekrar.
Bu arada yeni sezon geldiğinde leveller sıfırlanıyor mu?
Hayır.
Ring movement in progress.
Leveller sıfırlanırsa benim şu an zaten sıfır level.
Yeni sezon gelmedi ki.
Hayır, sezon 7 geldi ya. Görüyor musun kanka, bak bak.
Sezon 7 çoktandır var oğlum.
Bak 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 bak, görüyor musun? Hop bak, Creeper efsane.
Görüyorum.
Adam var, sıçtık. Oyda.
Öldün kanka. Şamazlı deme de.
Aa!
There ain't much.
Aa! <laughs>
<laughs> Neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Alırdım ben bunu ya.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Hoşçakalın. Bye bye.